Şu an aramızda.
Anneler.
Bizler yanmaya hazırız. Bizler bedel ödemeye hazırız. Yeter ki tek bir gerilla annesi, tek bir asker annesi, tek bir sivil annesi, tek bir polis annesi artık ağlamasın. Artık ağlamasın. AKP'ye de CHP'ye de öyle bir ders verecek ki, öyle bir ders verecek ki Kars'ta tabela partisi olacaklar. Tabela partisi. Bir çağrım var. Ey Kars'ta yaşayan TRKM kardeşlerim, kimliğinizden vazgeçmeyin. Çünkü Kars sizin kimliğiniz de güzeldir. Ey Çerkez kardeşlerim, Caferi kardeşlerim, Alevi, Çerkez kardeşlerim, kimliklerinizden ve inançlarınızdan vazgeçmeyin, başka bir kimliğe bürünmeyin. Çünkü bu kimlikler bu kenti zenginleştiriyor. Bu kenti çoğulculaştırıyor. Ülkeyi fakirleştiren tek tip bir insan, tek bir ırk, tek bir inanç dayatması bu noktaya getirdi. İşte onun içindir ki çağrımız hükümete, Erdoğan'a, Kılıçdaroğlu'na. İşte Türkiye, Türkiye Kars'ın kendisidir. Bizim uyguladığımız projeyi yapacağım diyor. Ben başbakanın hani yiğidi öldür ama hakkını yeme derler ya. Başbakanın bir hakkını müsaadeniz olursa Kars'ta da ona teslim etmek istiyorum. Hakikaten bir hakkını teslim etmemiz lazım. Cumhuriyet tarihi boyunca bu başbakan kadar, Sayın Erdoğan kadar gerçeği manipüle eden, gerçeği ters yüz eden, beyazı siyah gösteren, kapkara tabloyu toz pembe gösteren bir başbakan daha bu ülkeye gelmemiştir.
Ile hırkız hırkız, Diyarbakırların deyimiyle hem emeğimizi çalıyor hem projeleri çalıyor. Bir de Kars meydanına geliyor ve Kars halkına diyor ki bizim dönemimizde projelerle ihya oldunuz. Hemen burada Kars halkına soralım. 24 saat suyumuz akıyor mu Kars'ta? Bütün mahallelerimizin altyapısı, kanalizasyonu tamamlandı mı? 2002'de AKP iktidar oldu. AKP'nin iktidar olduğu günden 2011 yılına kadar burada tek bir fabrika AKP tarafından açıldı mı? Ve bakanları, AKP ve yandaşları, onlar zenginleştiler. Zenginleştiler. Onlar kimilerinin gemisi oldu, kimilerinin hastanesi oldu, kimilerinin de cebi doldu. Onlar zenginliği bundan ibaret görüyor. Ama yağma yok. Yağma yok. AKP artık Kars halkını kandıramayacaktır. Kandıramayacaktır. İşte Selahaddin Eyyubi Mezopotamya'dadır. Selahaddin Eyyubi kendi çağında emperyalizme karşı, işgale karşı bu coğrafyada büyük bir mücadele verdi ve zalim diktatörleri, kralları açık söylüyorum önünde diz çöktürdü. Ama Selahaddin Eyyubi vefat ettiğinde onun mezarını yaptıracak bir parasal miras bırakmadı. Başbakan Selahaddin Eyyubi'ye bak ve utan. Kabinenle beraber utan. Kabinenle beraber utan. Onun içindir ki bizler haklar ve özgürlükler mücadelesi içerisinde bulunanlar, bizler de kelle koltukta Celal Baba gibi mücadele ediyoruz. Buradan Celal Baba türbesine de bin selam olsun. Bin selam olsun.
Şu anda Türkiye coğrafyası Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle artık ithal et alır duruma düştük. İthal et alır duruma düştük. İthalat yani dışa bağımlılık yüzde neredeyse 45 kat, 45 kat dışa bağımlılık arttı. Neden? Çünkü çok uluslu şirketler, açık söylüyorum, AKP tarafından zaten ülkenin bütün kanalları, bütün imkanları peşkeş çekiliyor, satılıyor, özelleştiriliyor. Özelleştirmedikleri bir tek şey kaldı. Bir tek şey kaldı. Yakında onun da kapısına korkuyorum ki gişe koyacaklar, camilere giriş de ücretli olacak. AKP'nin politikası bu şekilde devam ederse korkum o ki ya bundan da para kazanalım diyecekler. 70 yıl boyunca, 80 yıl boyunca inkar ve red üzerine yürütülen bu politika artık son bulmalı. CHP 80 yıl boyunca bu coğrafyanın farklılıklarına hiçbir şey vermedi. Statükoyla, asimilasyonla yürütmeye çalıştı. Şu anda CHP içerisinde siyaset yapan kimi insanlarımız var. Müsaadenizle bir çağrım da onlara. Krola verin, verin li mala xwe vegerin, werin binê konê xwe, werin binê konê xwe. Gotinekî pêşiya heye, gotinekî pêşiya heye. Dibe çavêl derya, xwelî li seriya. Krala werin. Bu çadır öyle büyük bir çadır ki ve öyle görkemli bir çadır ki, ha açık söylüyorum. Vallahi içinde ihale yok. Vallahi para yok. Açık ve ne söylüyorum. Ama onur var, haysiyet var, şeref var, namus var, özgürlük var, kardeşlik var, yiğitlik var. Gelin hepinize, hepimize bu onurlu mücadelede yer var.